Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, pandemi döneminde hükümetin esnaflara vereceği kira ve hibe desteğinin esnafların faaliyet kodlarına göre e-devlet üzerinden yapılacağını söyledi.
Bizim de algıladığımız kadarıyla NACE kodlarına göre verilecek. Kesinlikle e-devlet üzerinden müracaatları yapılacak. E-devlet üzerinden müracaatını yapan esnaf ve sanatkar arkadaşlarımız oraya banka hesap numaralarını da bildirecekler. Uygun görülenlerin bakanlık tarafından hesabına yatırılacak.
Cingöz, faaliyet kodu olmayan esnafın kira ve hibe alamayacağını belirterek, "Biz faaliyet kodlarından baktığımız zaman tamircilerin faaliyet kodu bu yardımdan yararlanacak kodlar içerisinde yok" dedi.
Tabii ki yeterli mi? Hayır, değil. Esnafın yaralarını sarar mı? Tabii ki sarmaz. NACE kodları tutan esnaflara bu yardımlar yapılacağı bakanlık tarafından açıklandı. Yani ben gönül ister ki her esnaf alsın. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamada tamirciler ifadesi de geçmişti. Biz NACE kodlarından baktığımız zaman tamircilerin NACE kodu bu yardımdan yararlanacak NACE kodları içerisinde yok. İnşallah daha fazlasını devlet yapma imkanını bulur, yapar. İşte Sayın Belediye Başkanı da geçen gün bir yardım paketi açıkladı. Belediye de dükkanı kiralık olan arkadaşların tamamen kapalı olanlardan 3 ay kira almayacak. Kısmen açık olanlara da %75 indirim yapacak. Onların yanlarında çalışanlara da, kapalı olanlar için söylüyorum, çalışanlara da 3 ay 5'er yüz lira nakdi yardım yapacağını söyledi. Sayın Belediye Başkanı'na da teşkilat adına teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Onun ötesinde gene sevindirici bir haberde Sayın AK Parti İl Başkanı Belgin İba'dan geldi. Vakıflarda kiracı olan esnafların bir yıl kiralarına zam yapılmayacağını ifade etti. Genel müdürlükle görüştüğünü, bakanlıkla görüştüğünü, inşallah o da hayata geçer. Bir nebze olsun, hiç olmasaydı moral olarak esnafı acık güçlendirir, ekonomik olarak çok fazla güçlendirmez. Burada kiracı olan arkadaşlara devlet de 500 lira kira yardımı yapacak. Az buçuk da olsa yaralarını sarar diye düşünüyorum.